Cille'nin önceki bölümlerinden.
Ben bölgede bir taktik belirleyene kadar diğer cille ustaları gelmiş olmalı. Aksi takdirde başarılı olamayız.
Artık yeteneklerini gösterme ve krallığa olan borcunu ödeme vakti geldi Cihan. Adı Kayra. Dere köyündeymiş. Hemen yola çık.
Düne kadar bize liderlik taslıyordu. Ne lider ama.
Sonunda varabildim.
Genç okçuların komutasını sana veriyorum Ahendil. Şimdiye kadar hep senden istediklerimi senden bekliyorum.
Baba, sen ciddi misin?
Ortalıkta kimse gözükmüyor. Ordunun harekete geçtiğini Hale'den öğrendiğim iyi oldu. Ha? Kim var orada? Sen de kimsin?
Kayra.
Aa! Kapkaba! Çık ortaya!
Bu da neyin nesi? Behmut!
Gerçekler.
Aa! Kapkaba! Saye pençesi!
Behmut! Dikkat et Behmut! Savaş öncesinde Behmut'u kaybedemem. Bana güvenen o kadar insanı zor durumda bırakamam.
Gözlerinde sadece korku olan küçük bir çocuk. <laughs> Veliahtmış. Sen mi Ezaki kralı olacaksın?
Anlaşılan sizin tarafta sürekli benden konuşuyorsunuz. Küçük bir çocuktan bu kadar bahsettiğinize göre asıl korkak sizsiniz, öyle değil mi?
Ha?
Ama beni sana kim anlattıysa eksik anlatmış. Çünkü ben pes etmem. Aa, Behemoth! Su sarmalı!
Ha? Büyük bir hata.
Daha hızlı saldır Behemoth!
Hepsi bu kadar mı?
Kendine gel Kayra. Pes edemezsin. Behemoth! Buz ışını!
Gölge yaveri.
Hı? Bu da ne böyle?
Kapkaba!
Behemoth! Behemoth! Kendi saldırımı bana karşı kullandı. Bu nasıl bir şey böyle?
<laughs>
Dayan Behemoth! Sana güveniyorum. İşte böyle! Bu sefer başaracağız. Aa, patlayan balık saldırısı! Torpido ateşi!
Kabus kuyusu. Hemen.
Hayır!
Aa, yeter!
Ha?
Sen nereden çıktın böyle? Kenara çekil, müsabakayı bölüyorsun.
Ah lahik! Şu halinize bakın. Çocuk gibisiniz. Hmm. Kayra ve arkadaşları Ezakilerle mücadele ederken siz birbirinizi yiyorsunuz. Kendinizden utanmalısınız. Kayra şimdi tek başına. Neden anlamıyorsunuz? Ona yardım etmeliyiz.
Ama Müdrik ona kimin en büyük cille ustası olduğunu göstermem gerekiyordu.
Hala kendini mi savunuyorsun? Oh lahik. Büyük savaş çok yakında başlayacak. Siz durmuş cille müsabakası yapıyorsunuz.
Her şeyi Zencefil başlattı. Bizi kandırıp cille maçı yaptırdı.
Zenciri. Benim adım Zenciri. Ayrıca ben hiçbir şey yapmadım. Herkes ne olduğunu gördü.
Sen ona bakma Zenciri. Asla hata yaptığını kabul etmez. Bu arada davetimizi kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim. Bu savaşta senin yeteneklerine çok ihtiyacımız olacak.
Ben Ada Köyü'nün büyük ustası Zenciri. Emrinizdeyim.
Ah, ne demek hata yaptığını kabul etmez. Ayrıca ben bir şey yapmadım. Zenciri aklımızı çeldi diyorum. Neden inanmıyorsunuz?
<laughs> Aklınızı mı çeldim? Hmm. Yani benim senden daha akıllı olduğumu mu söylüyorsun?
He? Ne demek istiyorsun? Açık konuş.
Senin aklını çelmem için senden daha zeki olmam gerekir, öyle değil mi? Yoksa bunu itiraf mı ediyorsun?
Aa, bunu nasıl söylersin? Kimse benden daha zeki değil, tamam mı? Bu dünyanın en zekisi benim. Kimse beni kandıramaz. Kimsenin oyununa gelmem ben.
O zaman daha fazla itiraz etme Lahik. Cille maçı yapmak büyük bir hataydı.
Ah.
Hadi artık bu kadar oyalandığınız yeter. Bir an önce yola çıkalım. Akşam çökmeden buluşma yerine varmamız lazım.
Dua et Müdrik geldi. Yoksa seni yenmiştim. Asla benim gizli tekniğimle baş edemezsin.
<laughs> Sen öyle zannet.
Ah, seni yenerim diyorum. Neden anlamıyorsun? En büyük cille ustası benim.
Lahik!
Of, tamam tamam.
Hayır!
Ne oldu Kayra? Sessiz.
Neler oluyor? Ha? Bu nasıl bir saldırı böyle?
Korkuyor musun yoksa?
Sadece bir korkak etrafı karartır. Ve sen yüz yüze müsabaka yapamayacak kadar korkaksın.
Hı? Kapkaba!
Hayır! Behmut!
Boşuna direniyorsun.
Hayır! Behmut dayan! Behmut, hislerine güven. Sesleri dinleyerek onun nerede olduğunu bulabilirsin.
Heh, anlamıyorsun. Kabus kuyusu sadece görüntüleri değil, her şeyi emer. Buna sesler de dahil.
Dayan Behmut! Sana güveniyorum.
Buradan çıkış yok. Hı? Bitir şu işi. Bunu sana ödeteceğim.
Bugünün sonunda sana beni yeteri kadar anlatmadıkları için efendilerine çok sinirleneceksin.
Umarım Mevsuk evdedir. Bu kadar yolu boşu boşuna gelmiş olmak istemem.
Kim o?
Ben Rehsen.
Seni tanımıyorum. Neden geldin?
Sizinle konuşmak için geldim. Bazı sorularım var. Kapıyı açarsanız kim olduğumu anlatacağım. Sizin bilgeliğinizden faydalanmak istiyorum. O yüzden geldim.
Hmm. Seni hatırlayamadım.
Siz krallıktan ayrıldığınızda ben çok küçüktüm. Babam sizden bahsederdi bazen.
Baban kim senin?
Ben Zerra'nın oğluyum.
Ha. <laughs> Demek Zerra'dan dinledin beni. Epey övmüştür beni sana. Sen neden geldin peki? Bu kadar yolu baban gibi beni suçlamak için mi teptin?
Hayır, hayır, doğru söylüyorum. Size danışmak istiyorum. Beni dinlerseniz anlayacaksınız.
Dinliyorum.
Babam beni bir savaşçı olarak yetiştirdi. Her zaman tetikte olmamı öğütledi. Ben de onun dediklerini yaptım. Ancak son zamanlarda kafam biraz karıştı. Bazı konularda şüpheye düştüm.
Bana niye geldin?
Sizin önceleri kralın sağ kolu olduğunuzu biliyorum. Ancak daha sonra görevinizden uzaklaştırılmışsınız. Sebebini bilmiyorum ama
Ama?
sanki sizi de rahatsız eden bir şeyler olmuş.
Hmm, doğru. Seni ne rahatsız etti peki?
Uzun süre Ezakilere hizmet etmek için çalıştım. Daha sonra önemli bir görev aldım ve onu yerine getirmek için uğraştım. Bu zaman zarfında tüm bunları neden yaptığımı hiç sorgulamadım. Ancak daha sonra durum değişti.
Ne oldu?
Bir süre sonra sanki babamın generalliğe yükselmek için beni kullandığını düşünmeye başladım. Sonra bir de kütüphanede gördüklerim var.
Kütüphanede ne gördün?
Hanedanın bir süre önce el değiştirdiğini okudum orada.
Hmm, bunu çok az kişi biliyor. Hem onların sonu da pek iyi olmuyor Ehsen. Dikkat et bence. Sana da bir oda ayarlamamı isteyebilirsin.
Eski kralların soyundan biri var. Onunla savaştım ve kaybettim.
Hı? Eski kralların soyundan mı? Nereden buldun öyle birini? Neden savaştın onunla?
O zaman bilmiyordum. Gerçekleri bilmiyordum. Zaten o insanlarla birlikte. Adı Kayra.
Hmm. Anlatacaklarımı dinlesen iyi olur. Dediğin gibi ben kralın en çok güvendiği kişiydim bir zamanlar. Ona sadakatsizlik etmedim. Sadece onun güvendiği bir danışman değil, aynı zamanda en yakın korumasıydım. Bir gün ben de senin gibi bazı şeyler okudum. Ancak senden fazlasını öğrendim. Bu konuyu kralla konuştum. Bana bu okuduklarımın derhal imha edilmesi, bunları yazanların bulunup cezalandırılması gerektiğini söyledi.
Aynı fikirde değildim. Ona Ezakilerin özgürce yazabilmesi ve okuyabilmesi gerektiğini söyledim. Sadece barış yanlısı olduğu için bir kralın sürgün edilmesinin yanlış olduğunu anlattım. Bana bir haini övdüğümü ve Ezakilere ihanet ettiğimi söyledi. Tüm yetkilerimi elimden aldı. Ayrıca bana merkezde yaşayamayacağımı söyledi. Ben de buraya geldim. Benim hikayem bu. Ancak senin bilmen gereken şeyler bitmedi. Kral benim ayrılmamdan sonra dediğini yapmış. İstemediği tüm kitapları yakmış.
Hepsini mi?
Bulabildiklerini, bir kısmını giderken yanıma almıştım. Onları sonradan okudum. Ebrar'a haksızlık yapıldığı çok açık.
Bundan emin misiniz?
Eğer bana inanmıyorsan bunları al. Ezakilere kimlerin ihanet ettiğini göreceksin. Eğer kendi halkına hizmet etmek istiyorsan gerçeklerle yüzleşmekten kaçınma Rehsen.
Bu...
Siz bütün yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Aa, Behmut! Buz ışını! Çabuk!
Bugüne kadar yeterince bedel ödedim. Ha! Kıvılcım küresi! Hadi! Hadi saldır.
Behmut! Devam et! Savunmasını delebilirsin.
Hadi Behmut! Tüm gücün bu kadar mı?
Ha? Ne yapmaya çalışıyor bu? Sonunda ne olacak? Behmut! Daha güçlü! Başarabilirsin!
İşte böyle.
Oluyor! Başarıyoruz!
Bu kadar enerji toplamak yeter. Ha, kapkaba isnat ışını!
Ha?
Behmut!
Sakın durma kapkaba!
Hemen karşılık vermeliyim. Behmut daha fazla dayanamaz.
Sonun geldi Kayra. Senin için oyun bitiyor.
Buldum. Aa, Behmut! Ses dalgası! Hadi Behmut, biraz daha gayret et.
Boşuna uğraşma. Ne kadar inatçısın sen.
Devam et Behmut, iyi gidiyorsun.
Kapkaba, kendine gel, dikkatini topla.
Harikasın Behmut. <coughs> Bu da neyin nesi?
Neler oluyor?
<coughs> Behmut! <coughs> Ha? Behmut! Ne oluyor? Da! Sen de kimsin? Bırak beni! Da! Behmut!